Aman efendim aman, kimler gelmiş Fizik Pratik kanalıma. Ben Deniz Umut Hoca. Sevgili dostlar, ikinci dönem birinci yazılı geldi çattı. Ee, kime başvuruyoruz? Umut Hoca'ya başvuruyoruz. Canlarım hiç merak etmeyin, yanınızdayım. on adet güzel yazılı sorusu hazırladım sizler için. Bu yazılı sorularının sizlerin yazılılarınızda sizlere yardımcı olacağını düşünüyorum. Sevgili arkadaşım, yazılı sorularına geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı ve bu güzel kanal arkadaşlarımıza önermeyi unutmuyoruz. Bencillik etmiyoruz. Aynı zamanda yazılı notlarım hemen aşağıda P D F'de, rica ediyorum. Edin, kendi kendine de çöz. Hazır mısın dostum? Hadi sorularımıza geçelim. Sevgili arkadaşlar, ilk sorumuz bir kuvvet yol grafiği sorusu. Bakınız, durgun halden harekete başlayan bir hareketlinin kuvvet yol grafiği verilmiştir. Hareketli x kadar yer değiştirdiğinde enerjisi E ise üç x yolu sonunda enerjisi kaç E olur? Sevgili arkadaşım, kuvvet ve yol grafiği bize neyi verir? Yapılan işi verir. Peki iş neyi verir? Enerji dönüşümünü verir. O zaman hemen yazıyorum sevgili dostum. Arkadaşım, V eşittir F çarpı X, bu da delta E'ye eşittir. Bakınız bize ne diyor? X kadar yer değiştirmesinde E kadar nedir? Enerji değişimi var. Bakın burada sıfır x arasına eğer E derseniz arkadaşlar, x iki x arası ne olacaktır? iki E olacaktır. iki x üç x, bakın burada bir kare bir üçgen var. Hemen buraya iki E, buraya da E diyebilirsin. Dolayısıyla sevgili arkadaşım üç x yolu sonunda toplamda ne kadar enerjimiz olur? Sevgili arkadaşım toplamda altı E kadar enerjimiz olur diyeceğiz. İşte sevgili dostum, birinci sorumuzu bitirmiş olduk. Sevgili arkadaşlar, ikinci sorumuz yine bir enerji dönüşüm sorusu. Bakınız, bir tane sabit makaramız var. Sabit makarada bir iki M bir de üç M kütleli cisimlerimiz var. Ve bunlar yerden H kadar yükseklikte. Soruyu okuyorum. Sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde esnek olmayan ipler yardımıyla birbirine bağlanan iki M ve üç M'lik cisimler sabit makara ile şekildeki gibi dengede tutuluyor. Sistem serbest bırakıldığında üç M kütleli cismin yere çarpma kinetik enerjisi kaç M G H olur? Sevgili dostum, ben konu anlatım videolarımda buna benzer bir tane örnek çözmüştüm. Hemen örneğimizi şöyle bir inceleyelim, sonra da sorumuza geçelim. Evet Umut Hocam, lütfen bize yardımcı olur musun? M bir kütleli cismin kütlesinin M ikiden daha büyük olduğunu görüyoruz. O zaman M bir kütle aşağı doğru inerken ne olacak? M ikiyi yukarı doğru hareket ettirecek. Peki M bir H kadar yol kat ederken M iki de H kadar yol kat etmeyecek mi? Güzel. Peki M bir, M bir G H kadar enerjisini kaybetti. Peki bunun yerine bu enerjiyi neye harcadı? bir. M birin kendine özel bir kinetik enerjisi oldu. bir bölü iki M bir V kare.
Sonra M ikiye bir kinetik enerji kazandırdı. Aynı hızla hareket ediyorlar sabit makara olduğu için. bir bölü iki M iki V kare artı bir de M ikiye potansiyel kazandırdık. M iki G H. İşte sana enerji dönüşümü. Birincinin kaybettiği enerji, birincinin kazandığı kinetik ve ikincinin kazandığı kinetik artı potansiyel. Bunların dönüşümüne eşit oldu sevgili dostum. Teşekkürler Umut Hocam. Evet arkadaşlar, aynı işlemleri burası için de yapıyoruz. Bakınız, kazandıklarımız kaybettiklerimize eşit olmalı. Biz burada sisteme baktığımızda üç M kütle H kadar aşağı inecek mi? Evet. Peki ne kaybetmiş olacağız o zaman? üç M G H enerji kaybedeceğiz. Peki bu üç M G H enerji neye dönüşecek? Bir kere sen iki M kütleyi H kadar yukarı çekmiş olacak mısın? H kadar aşağı indiğin için. Evet. O zaman iki M G H potansiyel kazanıyorsun. Peki arkadaşım bu bir sabit makara. Yani iki M ve üç M kütleli cisimlerin hızlarının eşit olması lazım. Eğer eşitse hemen bunların her birine V kadar derseniz, bakınız, o zaman iki M kütlenin kinetik enerjisi bir bölü iki iki M V kare, üç M kütlenin de bir bölü iki üç M V kare olacaktır. İşlemimizi tamamlayalım. bir M G H eşittir. Toplamda beş tane bir bölü iki M V karemiz var. Yani her bir bölü iki M V karemiz arkadaşlar M G H bölü beşe eşit olur. Bize neyi soruyor? üç M kütlelerinin arkadaşlar kinetik enerjisini soruyor. O zaman ne yapacaksınız? Burayı üç ile çarpacaksınız. Yani bir bölü iki üç M V kare üç M G H bölü beş diyeceksin sevgili arkadaşım. Biraz ağır bir soru biliyorum ama sevgili arkadaşlar yazılı soruları böyle biliyorsunuz. Sıra geldi üçüncü sorumuza. Bakınız şekil bir ve şekil ikiyi vermişim. Burada arkadaşlar özdeş küplerden oluşan sistem var. Soruyu okuyorum. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir düzlemde özdeş ve P ağırlıklı küplerden oluşan şekil birdeki cismi şekil ikideki hale getirebilmek için yapılması gereken iş kaç P H'tır demiş. Şimdi sevgili arkadaşım, bu tarz sorularda ağırlık merkezlerinin, her bir kübün ağırlık merkezinin ne kadar yer değiştirdiğini ayrı ayrı bulabilirsin. Ama çok uzun bir yöntem bu. Sen de biliyorsun. Peki hocam ne yapmalıyım? Ben şöyle yapıyorum. Hangi küplerin yerini değiştirmişsem onların potansiyel enerji değişimlerine bakıyorum. Bu potansiyel enerjideki değişim aslında benim yaptığım işe eşittir. Nasıl pratik ama? Süper değil mi? O zaman arkadaşlar hemen bakalım. Bakınız düşey düzlemdeki bir, iki, üç tane küp ne yapmış? Yerli yerinde duruyor. Dolayısıyla bunlarla ilgili bir şey yapmama gerek yok. Arkadaşlar yukarıdaki iki tane kübün aşağı doğru olan yüksekliği toplamda beş H.
O zaman burada sevgili arkadaşlar her biri bir P olduğuna göre on P H'lık nedir? Potansiyel var diyoruz. Peki ikinci şekle gelin. Aynı iki tane kübün yere olan yüksekliği H kadar. O zaman burada da iki P H'lık bir potansiyel var. E biz biliyoruz ki iş potansiyel enerjideki değişime eşittir. Bunları birbirinden çıkarırsak yaptığımız işi buluruz arkadaşlar. Yani yapılan iş sekiz P H'a eşit olur sevgili dostum. Çok pratik değil mi? Süpersin. Geldik dördüncü sorumuza. Bakın arkadaşlar bir tane yay var. Yayın önünde iki kilogram kütle var ve biz bu yayı sıkıştırmışız. Bakalım soruya. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz sistemde yay sabiti iki yüz Newton bölü metre olan türdeş yay iki metre sıkıştırılarak kütlesi iki kilogram olan cismi yayın önüne koyduğumuzda cisim yerden ne kadar yükselir? Hocam yay var. Ne yapacağız? Hemen Umut Hoca'dan yay potansiyel enerjisini öğrenelim mi? Acaba neydi? Hatırlayalım. Umut Hocam. Bir de yay potansiyel enerjisi var. Hemen burada göstermişiz. Yayın sıkışmasından ya da esnemesinden kaynaklı sahip olduğu enerjidir. Bunu da E P eşittir bir bölü iki K X kare formülüyle buluyoruz sevgili dostlarım. Teşekkürler Umut Hocam. Evet arkadaşlar, yay potansiyel enerjimiz bir bölü iki K X kare. Şimdi arkadaşım yayı sıkıştırdık. Önüne de cismi koyduk. E ne olacak? Bu yay kütleyi ne yapacak? İtecek. H kadar yüksekliğe çıkarmış. Yani yay potansiyel enerjisi normal yer çekimi potansiyeline dönüşmüş. Biz bunları hemen birbirine eşitlersek bence H'ı bulabiliriz. Hadi arkadaşlar. bir bölü iki K yerine iki yüz vermiş. Sıkışma miktarı ikinin karesi eşit olmalı. Kütlemiz arkadaşlar iki kilogram, yer çekimi on çarpı H'a. Hemen buradan arkadaşlar işlemlerimi yapıyorum. dört yüz eşittir yirmi H. H buradan yirmi metre çıktı sevgili arkadaşım. İşte enerji dönüşümünü uygulamış olduk. Arkadaşlar beşinci soru bir denge sorusu. Hadi sorumuzu okuyalım. Ağırlığı seksen Newton olan küre şekildeki gibi bir ip yardımıyla duvarla otuz yedi derece olacak şekilde dengededir. Buna göre T ip gerilmesi kaç Newton'dur demiş. Hocam bu ne? Merak etme. Konu anlatımında bununla ilgili bir not var sevgili arkadaşım. Umut hocam notu hatırlatır mısın? Şimdi bir tane kürem var. Bu küreyi ben bir ip yardımıyla duvara asmışım. Dikkat edersen arkadaşım ne var? Burada bir duvarın tepki kuvveti var. Duvarın tepki kuvveti N diye göstermişim. Aşağı doğru bir P'miz var. Yukarıda da ipimizin gerilimi T arkadaşlar. İple duvar arasındaki açıya da alfa demişim. Bakın ipin uzantısını alıyorum arkadaşlar. Kesikli çizgiyle gösterdim. Yöndeş açılardan da hemen şuraya alfa diyorum. Buradan arkadaşlar direkt tanjant alfadan gittik mi soruyu çözüyoruz. Tanjant alfa N'in P'ye oranıdır. Bitti.
N ile P arasındaki bağıntıyı kurarsan zaten Pisagor bağıntısından N'in karesi ile P'nin karesinin aslında T'nin karesine eşit olduğunu biliyorsun. O zaman burada T'yi, N'i ve P'yi kendi arasında ne yapabilirsin? Kıyaslayabilirsin. Teşekkürler Umut Hocam. Evet sevgili arkadaşım, öncelikle biz ne yapıyoruz? Duvarın tepkisini çiziyoruz. N diye. Aşağı doğru arkadaşım neyim var? seksen Newton'um var. Ve sevgili arkadaşlar burada hemen bakınız T'nin uzantısını alıp otuz yedi dereceyi koyuyoruz. Çünkü N ve seksenin bileşkesi sevgili arkadaşlar T'ye eşittir. Güzel. Şimdi tanjant otuz yedi arkadaşlar. Tanjant otuz yedi bize neyi verir? N'in seksene oranını verir. Tanjant otuz yedi bakın sinüs kosinüs değerlerini vermişim sana. üç bölü dört N bölü seksen. Buradan N arkadaşlar altmış çıktı. Sevgili arkadaşlar aslında bildiğimiz değerler üç dört beş üçgeni diye bir üçgen vardı, hatırlar mısın? Bak şimdi N altmış yani üçün yirmi katı. E, ağırlık seksen, dördün yirmi katı. O zaman T ne olmalı? beşin yirmi katı. Yani yüz Newton olmalı. T eşittir yüz Newton diyeceğiz sevgili arkadaşım. Çok pratik oldu değil mi? Süper. Devam. Gelelim altıncı sorumuza sevgili arkadaşlar. altıncı sorumuzda türdeş çubuklar var. Benim yine konu anlatımlarımda bununla ilgili bir not vardı. Umut Hocam bize hatırlatır mısın? Burada desteklerin arkadaşlar birer tepki kuvveti vardır. Yani çubukla çubuğu oturttuğun için nedir? Destek onu taşıyacak. Taşıdığı için N bir ve N iki olmak üzere iki tane tepki kuvvetimiz var diyeceğiz. Arkadaşlar ilk olarak ilk yolumuz şudur. Desteklerden birine göre tork alabilirsiniz. Mesela birinci desteğe göre tork alırsanız G iki çarpı iki, N iki çarpı N ikinin birinci desteğe uzaklığı beş birim. Buradan N ikiyi iki G bölü beş bulursun. Sonra da ikinci desteğe göre tork alırsın. Bu sefer de G çarpı üç, N bir çarpı beşten üç G bölü beş bulursun. Bak ne yaptın? N bir ve N ikiyi buldun. Teşekkürler hocam. Evet sevgili arkadaşlarım bak şimdi hemen birinci destekten yukarı doğru bir N bir tepki kuvvetini çıkar. Sonra ikinci destekten N iki kuvvetini çıkar. Çubukların ağırlıkları G'leri de aşağı doğru indirelim. Arkadaşım istersen N bire göre istersen N ikiye göre ne yapacaksın? Tork alacaksın. Hadi gelin N ikiye göre alalım. O zaman N bir çarpı bakınız kaç birim var? dört birim. Eşit olmalı. G çarpı iki artı G çarpı üç. Yani arkadaşlar N bir beş G bölü dört. Dengenin şartını hatırlayalım. Aşağı yönlü kuvvetlerin toplamı yukarı yönlü kuvvetlerin toplamına eşitti sevgili arkadaşım. Eğer N bir beş G bölü dört ise e aşağıda iki G var. Yukarıda beş G bölü dört var. iki G'ye eşitlemek için ne yapman lazım? N ikiyi sevgili arkadaşım üç G bölü dört demen lazım. Toplamları iki G edecek çünkü. Buradan arkadaşlar N bir bölü N iki Ne olur? beş bölü üç bulursun sevgili dostum. Sıra geldi yedinci sorumuz arkadaşlar. yedinci sorumuz bir palangayla bir eğik düzlemin nedir arkadaşlar? Birleşimi bir soru. Çok tatlı bir soru. Bakınız. Arkadaşlar makara ağırlığının önemsenmediği palanga sistemi ve eğik düzlemde oluşan şekildeki sistem F kuvvetiyle dengededir. F kuvveti kaç Newton'dur demiş. İyi de hocam ben burada eğik düzlemi bilmiyorum ki. Merak etme, Umut Hoca'nın konu anlatımında hemen küçük bir not var. Hocam bir P yükümüz var. Eğik düzlemin bir eğim açısı var alfa. Karşı kenar H, hipotenüs L ile ifade edilmiş. F ile çekiyorum P yükünü. F ile çekiyorum ama P yükünün aşağı doğru bir ağırlık bileşeni var. Buna P çarpı sinüs alfa diyoruz arkadaşlar. P sin alfa değeri kime eşit? F'e eşit. E sin alfa yerine koyun. Sin alfa karşı kenar bölü hipotenüstü. Yani H bölü L'ydi. Yerlerine koyduğumuz zaman P çarpı H, F çarpı L şeklinde ifade edilir. Her zaman eğik düzlemde kuvvetten kazanç vardır. Bunu unutma sevgili arkadaşım. Teşekkürler hocam. Evet sevgili arkadaşım. Burada bakınız F'lere bakalım önce. F, F, iki F. iki F kuvvet çekiyor. Ne demişiz? elli çarpı sinüs elli üç iki F'e eşittir. elli çarpı sıfır virgül sekiz iki F. Arkadaşlar kırk iki F ise F'imiz yirmi Newton demektir. Demek ki bu sistemi dengede tutan kuvvet yirmi Newton'muş diyoruz. sekizinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Bakalım. Ağırlığı kırk Newton olan şekildeki homojen çubuk çıkrığa uygulanan kuvvet yardımıyla dengededir. Buna göre F kaç Newton'dur demiş. Arkadaşlar öncelikle bakınız şurada bir ip çıkrığa bağlanmış. Bu ipe ben T diyorum ve arkadaşlar ağırlığım olan kırk Newton'u çubuğun ortasından aşağı indiriyorum. Önce T'yi bulalım. T çarpı altı kırk çarpı üçe eşittir. Buradan T'miz yirmi Newton gelir arkadaşlar. Daha sonra çıkrığın ortasına göre ne yapacağız arkadaşlar? Tork alacağız. F çarpı R yirmi çarpı iki R olacaktır. Yani kuvvetimiz kırk Newton olur sevgili dostum. Evet, geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soru itme momentum sorusu. Bak şimdi arkadaşım. Durmakta olan dört M kütleli bir cisim O noktasında bir iç patlama sonucu üç parçaya ayrılıyor. Aynı sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden M ve iki M kütleli cisimlerin hızları verilmiş. Son kalan M kütleli cismin hızı ve yönünü bulunuz demiş. Arkadaşlar momentumun ilk kuralı neydi? İlk momentum eşittir son momentum. Hemen burada da uygulayacağız. Bakınız cisim durgundu. Cisim durgunsa nedir ilk momentum? Sıfırdır hocam. Evet dostum sıfırdır. İşte ilk momentum olan sıfırı son momentuma eşitleyeceksin. Ama burada bakınız burada açılar falan var. Biraz kafa karıştırıyor değil mi? Hiç merak etme. Vektör kuvvette biz bunlarla ilgili şeyler anlatmıştık size. Hatırla bak buraya. M kütleli cismin momentumu altı M V.
Diğer iki M kütleli cismin de momentumu arkadaşlar altı M V ve araları yüz yirmi derece. Demek ki bileşke altı M V olacak. Sağ tarafa doğru. E şimdi ilk momentum sıfırdı. O zaman kalan M kütlesinin sola doğru altı M V'lik bir momentum olması gerekiyor değil mi? O zaman sıfır eşittir altı M V eksi M çarpı V üssü diyorum. Buradan arkadaşlar M V üssü altı M V'ye eşittir. V üssü eşittir altı V çıkar. Hangi yönde hocam? Eksi x yönünde dostum. Eksi x yönünde. Neden hocam? E çünkü bileşkenin sıfır olması lazım. O yüzden eksi yöne doğru almak zorundayım. Kapış? Geldik son soruya dostum. İşte onuncu soru. Bak şimdi. Hocam bu beyin yakıyor. Evet dostum biraz beyin yakıyor. Bak. Durgun halde bulunan bin dokuz yüz gram kütleli takoz bir ip yardımıyla duvara asılmıştır. yüz gram kütleli mermi dört yüz metre bölü saniye hızla durgun takoza çarpıp birlikte h kadar yükselmektedir. Buna göre h kaç metredir demiş. Sevgili arkadaşım, ilk momentum konu anlatımında buna benzer bir örnek çözmüşüm. Lütfen önce onu kontrol et, sonra da bu soruya bak, olur mu lütfen? Bak şimdi dostum. Burada önce ne yapacaksın? Gramları kilograma çevireceksin arkadaşım. Şimdi merminin kendisi ne kadar? yüz gram. O zaman bu sıfır virgül bir kilogram. Takozun kendisi bin dokuz yüz gram. Bu da arkadaşım bir nokta dokuz kilogram yapar. Şimdi arkadaşım ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki ilk momentum son momentuma eşit. Burada bir esnek olmayan çarpışma var. Esnek olmayan çarpışmada nasıldı? Cisimler birbirleriyle beraber hareket ediyorlardı. İlk momentumumuz merminin momentumu arkadaşım sıfır virgül bir çarpı dört yüz. Neye eşit olmalı? Artık takozla mermi birlikte hareket edecekler. O zaman sıfır virgül bir ile bir nokta dokuzu toplayacaksın ve ortalama diyeceksin. Buradan arkadaşlar ortak hızlarımız ne olacaktır? yirmi metre bölü saniye olacaktır. Bundan sonraki aşama şu. İstersen atışlardan çözersin, istersen enerji dönüşümünden. Ben enerji dönüşümünden yapayım sana. Arkadaşım takoz ve merminin beraber bir kinetik enerjisi var mı? Var. Bunların ikisi birlikte bir yüksekliğe çıkıyor mu? Çıkıyor. Yani bir potansiyele dönüşüyor. O zaman kinetik enerjimiz potansiyel enerjiye dönüşecek. Yani bir bölü iki çarpı nedir? iki kilogramda hatırlayın. yirminin karesi eşittir iki çarpı on çarpı h. Sevgili arkadaşım buradan da h yüksekliğini ne bulacağız? yirmi metre bulacağız sevgili dostum. Evet arkadaşlar, mümkün olduğunca her konudan örnek çözmeye çalıştım. Umarım senin için faydalı bir video olmuştur. Kendine çok dikkat et. Görüşürüz.